Merhaba arkadaşlar. Yoğunluktan dolayı videolara uzunca bir ara vermiştik maalesef. Tekrar kaldığımız yerden videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz kbj 3600 benzinli jeneratör. <laughs> Üzerinde de görüyorsunuz zaten. Kaan benzinli jeneratör. Bu marşsız. Marşlılarda yanında E harfi olur. Dizellerde de şurada D harfi olur. Kaan dizel jeneratör şeklinde. Şimdi jeneratörler hakkında bir genel bilgi verelim. Jeneratörler benzin, mazot, doğalgaz gibi kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviren alternatif akım güç kaynaklarıdır. Bu arada alternatif akımın mucidi Nikola Tesla. Bunu da söyleyelim. Genelde yani temel iki sistemden oluşur. Motor ve alternatör olmak üzere. Motor bu kimyasal enerjiyi mekanik güce çevirir. Kilowatt, watt cinsinden güç dedik çünkü. Alternatör ise bu motorun ürettiği mekanik gücü elektrik enerjisine çevirir. Kilovolt cinsinden. Hani KVA diyoruz ya, KW değil arkadaşlar o. KVA. Kilovolt amper yani. Burayı unutmayalım. Jeneratörler elektrik direği ya da trafo binaları gibi elektrik şebekelerinin olmadığı yerlerde sürekli elektrik kaynağı olarak kullanılabilirler. Mesela buralar nerelerdir? Tarlalar, böyle bağ evleri gibi yerlerde ya da elektrik şebekesinin mevcut olup elektrik kesintilerine karşı bir yedek ünite olarak da kullanılabilirler. Bunlar da devlet daireleri, oteller, hastaneler, işte marketler vesaire gibi yerlerde elektrik kesintilerine karşı devreye girerler direkt. Motorumuzun özelliklerinden bahsedelim biraz da. 3600'ler yüke girdiğinde, şuraya alabilir misin? 2.8 kilovata düşüyor arkadaşlar. Burada zaten kendi özelliklerini gösteriyor. Bizim voltajımız 220 volt, sürekli gücü 2,5 kilowatt. Nominal gücü işte frekansımız 50 Hz. Maksimum gücümüz de 2.8 kilowatt. Bir depo 5 litre benzin alıyor. 20-50 motor yağıyla çalıştırıyoruz. Motor yağı koyuyoruz arkadaşlar. Ağırlığı da 40 kilogram. Hazırsanız jeneratörümüzü çalıştıralım bakalım. Motor yağını şuradan katıyoruz.
Buradan. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. 4 zamanlı olduğu için tıpkı çapalarda ve bu benzinli su motorlarında olduğu gibi yağsız benzinle çalışıyor. Bunu unutmayalım. Şurada üzerinde DC 12 volt gibi bir ifade görüyorsunuz. Buradan da 12 voltla çalışan cihazları çalıştırabilirsiniz. Bunlar ne olabilir? Mesela led trafolar olabilir 12 voltla çalışan. Burada küçücük bir yavrumuz var. Çok tatlı bir yağ. Ya da aküleri şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben motor yağını katmaya başlıyorum. Şöyle. 20-50 motor yağı. Katalım bakalım. 1,5 litre motor yağı alıyor. Bunu da hatırlatalım. Evet. Yağımızı katıyoruz. Bir sonraki videomuzda elektrikli ve benzinli ilaçlamalardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ayrıca şunu da hatırlatayım. Yağ dolarken konuşalım. Hava filtremiz kurudur. Şu çapalardaki gibi yağlı sistem yok bunlarda. Açayım, göstereyim isterseniz. Birazcık zor olacak ama. Şu şekilde. Bunu her 20 saatte bir temizleyeceğiz. Ya kompresör tutacağız, hava vereceğiz ya da kompresörümüz yoksa ılık suyla, yağ doldu. Şunu kapatalım. Ilık suyla yıkayacağız. Deterjana gerek yok. Allah Allah, kapatamadım. Heh, oldu. Ayrıca başka ne diyebiliriz? Şuraya gelelim. Yağın nereden değiştiğini gösterelim. Motor yağımız da her 50 saatte bir değiştiriliyor ve şuradaki cıvatayı sökeceksiniz. Yağı buradan değiştiriyoruz. Birazcık yere akıtmışım. Şimdi benzini katalım. Depomuz 5 litre benzin alır demiştik ve yağsız benzin demiştik. Bunu unutmayalım. Ay.
Evet, gelelim şimdi. Jeneratörü çalıştıracağız. Cikleyi sola çekiyorum. Çalıştırmadan önce. Şimdi ben hepsini anlatayım da. Cikleyi sola çekeceğiz. Şurada açma anahtarı var. Anahtarını da açık konumuna getiriyorum. İpi asılacağım. Motor çalıştıktan sonra bu tarafa cikleyi eski konumuna getiriyorum. Sağa getiriyorum arkadaşlar. Eğer soldayken şu şekilde çalıştırırsanız buji yağlama yapar. Şimdi bu tarafa dön bujiye. Dön dön dön. Buji yağlama yaptığında bujiyi söküyoruz. Şöyle buji anahtarla söküyoruz. Şu bujinin yuvasını burayı alabiliyor mu? Böyle kopmayacak bir peçeteyle ya da ince pamuklu bir kumaşla temizleyeceğiz. İçine sokacaksınız, yağ emdireceksiniz ya da benzinle de temizleyebilirsiniz. Daha sonra bujiyi temizliyoruz ve bujiyi yerine takıyoruz. Yani şu şekildeyken, cikle soldayken çalıştırmıyoruz. Buji yağlaması yapıyor. Çok güzel arıza veriyor yani. Şimdi çalıştıralım. Cikleyi çektim. Şöyle değil, şöyle tutuyorum. Niye? Böyle tutarsam elimden fırlayacak çünkü. Anahtarını açıyorum. Bu anahtar prizin anahtarı. Ampulle deneyeceğim. Jeneratör çalışıyor arkadaşlar. Gördük. Şu üzerinde de voltmetresi görünüyor. Bu her bir çizgi arası 10 voltajı gösterir. Çalıştığında 220'yi verdiğinde şu arada olacak. Şurada büyük bir çizgi var 250'yi gösteren. Aşağı yukarı orada olması gerekiyor. İsterseniz bir daha gösterebilirim. Buraya dikkat edelim.
Hemen hemen şu arada. Ben şimdi bir ampulle gösterdim. Eğer eve bağlayacaksak, yani jeneratörden herhangi bir cihaz çalıştıracaksanız buradaki prize direkt takabilirsiniz. Ama eğer eve elektrik verecekseniz, şimdi burası biraz uzun. İki ucunda topraklı erkek fiş bulunan 3-2,5 TTR kabloyla bir tane seyyar kablo hazırlıyoruz. Fişlerden birini buraya takıyoruz, buradaki prize. Diğer fişi de evin ana sayacını indirdikten sonra, yani ana saati, bu da nerede olur? Tek katlı binalarda binanın girişinde olur ya da apartman dairelerinde pano odalarında olur. Ana saati indiriyoruz. Evdeki herhangi bir prize takıyoruz arkadaşlar diğer fişi. Anladık mı? Şimdi ne demiştim? İki ucunda topraklı fiş bulunan, topraklı erkek fiş vardı. Birini buraya takıyorum, birini de evdeki herhangi bir prize takıyorum. Ama evin ana sigortasını indiriyorum aşağıdan. Evdeki panoya dokunmuyorsunuz yani. Evdeki panodaki sigortalar açık olacak. Tamam, burayı anladık. Aynı anda 3600'ler aynı anda kombiyi çalıştırabilir ve kombiyle aydınlatmaları, ampulleri çalıştırır. Veya ne olabilir? Buzdolabıyla kalorifer kazanını çalıştırır aynı anda. Ama aynı anda evin hem elektrik yani aydınlatmasını çalıştırayım, hem kombi çalışsın, buzdolabı, işte çamaşır makinesi, buzdolabı, bulaşık makinesi vesaire çalışsın diyorsanız bu güç yeterli gelmeyecek. 7,5 kVA benzinli ya da dizel jeneratör kullanmanız gerekiyor. Evet, jeneratörler hakkında söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Soru ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı güzel günler diliyorum.